Arkadaşlar ChatGPT ile konuştuğum bir tane sohbete girdim. Gördüğünüz üzere bunu devam edeceğiz bu videoda. Daha sonra bir şeyler sormuş, baksanıza zekalı falan. Şimdi soracağız. Bir çiftlikte çiftlikte on tavuk, beş koyun, yirmi tane inek vardır. Buna vardır. Buna göre bütün hayvanların ayak sayısı toplamı kaçtır? Bakalım. Bakalım. on çarpı iki yirmi, yirmi, yüz yirmi. Aferin benim o zaman. Aferin. Evet. Alfabede kaç harf varmıştır? Harf vardır. Yabancı harfler var. Harfler harfler var desek. Teşekkür ederim. <laughs> Evet. Hmm. Cevap otuz iki. Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane oyun oynayacağız. Bu yüzden bla bla sus. Sus ya. Arkadaşlar o zaman hadi bakalım soru soracağım. Sesli konuşma videosu da gelsin mi? Gelir. Gelmişti lan aslında sanki. Yok ya. Gelmiş miydi lan acaba Aleymen'le falan? Yok ya, gelmemiştir. Hemen aferin, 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 aferin sana. Başka soru var mı? Hemen o zaman arkadaşlar hemen bir hemen bu arkadaşlar bir tane oyun oynatacağız. Evet. Oyunumuz şu arkadaşlar. Hemen ben cevabı göndereyim. Uzun bir şey. Evet, gönderdim. Hmm, daha iyi bir yanıt için daha uzun düşünüyorum. Bakalım bunu yazınca bana güzel bunları anladım. Şöyle temiz bir tablo yapayım. Oton, fokon, jüye, çunçu, elli, gıyıt, hundurt. Harflerini karşılıyor. Şimdi arkadaşlar buna bir şey soracağım. Hmm.
Hmm. Ya sen de bir git arkadaşım, Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun? Hmm. Oton. Oton gıyıt. Oton gıyıt. J E Y. Dur ikilik yapalım. Oton. Oton gıyıt. Oton gıyıt yapalım. Oton gıyıt. Yani A E oluyor oton gıyıt. Bakalım, evet A E. A E. A E. Evet. Şimdi oton gıyıt. Ot. Ya. Oton gıyıt. Bir de arkadaşlar Jue'yi yapacağım. Jue'yi. Evet. Oton gıyıt Jue'yi. A E C. Evet. Bakalım. Oton gıyıt Jue'yi. Jue'yi. Bakayım ben de mi öyle demişim. Oh doğru. Oton. Oton gıyıt Jue'ye elli. Bakalım elli. A E C D. Hmm. Bakalım siz. Evet elli D. Hadi bakalım bu neymiş la? Bu konuşmanın bir grup sohbeti başı. Yok. Yok. Uğraşmayalım biz öyle şeyler. Bak. Dur bir dakika arkadaşlar, bakalım sohbetlerimize. Evet arkadaşlar, burada milyonlarca e, görselimiz var arkadaşlar. Bakın fotoğraflarımız. Hmm. Şimdi buna bir görsel atacağım arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar bakın. Enes Batur paralel evren. Şimdi bunu atacağım. Ne anladın? Ne anladın? Ee, ne oldu lan? Niye benim tablet kaldım? Kapandı birden. Neyse. Ne anladın bundan? Ya bak saçma saçma cevaplar. Hmm, bir de bunu deneyelim. Lan. Ya.
Evet, peki bunu göstersek. Hmm. Ne? Biscolata. I see. Biscolata sticks. Evet arkadaşlar, şimdi ona bunu atacağım dostum. Evet, ne anladım bundan kardeşim? Hey, yüzü fazla çok zaman. Evet arkadaşlar. Bu lan ne oluyor?
Bu resimlerin eşleşmesi gerekiyor.
Attım. Aa, zombiler geldi. Erkek zombi, kadın zombi ve tek bir zombi daha. <laughs> Devre adası var. Kolları ya. Ya yanlış anladı arkadaşlar bu. Ahtapot adası. Bunu yazınca aklınıza gelen ilk şeyi biliyorum. Evet, şu anda onu buraya yazacağım. Evet. Allah'ım yarabbim resmen. <laughs> Ya abi bunun aklı yok ya. Arkadaşlar şimdi buradan sesi o diyeceğim. Evet, bakalım ne diyecek.
Mate güzel soru. İşte Emirhan C T N ve Ahtapot Adası hakkında kısa bir özet. Kim bu Emirhan C T N?
C D.
Emirhan C T N, YouTube'da özellikle içerik üreten, Türkiye'den bir içerik üreticisidir.
C D'ye ne oğlum?
YouTube kanalında eğlence, korku, gizem, kaç roleplay gibi Minecraft temalı videolar paylaşıyor. YouTube abone sayısı milyonlarla, bu da onun geniş bir izleyici kitlesine sahip olduğunu gösteriyor. YouTube
Kapa lan çeneni. Dur bir dakika. Bir dakika, dur dur dur. Bir daha okurum, bir daha okurum. Dur bakalım.
Yine ses sokun. Bak. C T'ni deme.
Haklısın. Sen Emirhan C T N diyorsun.
Ya.
Minecraft'le ilgili değil, site falan değil. Özür aşağıda Emirhan C T N hakkında biraz daha net bilgi verdi. Image, Emirhan C T N kim?
Emirhan C T N
Emirhan C T N YouTube'da içerik üreten bir yayıncı. Kanalında Ahtapot Adası gibi temalı seriler yüklüyor.
sen değil.
YouTube abone sayısı milyonlara ulaşan oldukça popüler.
Emirhan C T N.
Videolarında çoğunlukla maceralar, roleplay,
Şimdi oku Allah aşkına. Bak. Lütfen.
Haklısın. Evet, senin dediğin gibi Emirhan C T N diyorum.
Ya.
Site Emirhan C T N falan değil. Benim hatam hatamı düzelttiğin için teşekkür Image. Kim bu Emirhan C T N? Emirhan C T N YouTube'da içerik üreten bir yayıncı.
Yok, bunu böyle dinleyemeyiz arkadaşlar biz. Ee, illa bunu şöyle olmuş arkadaşlar, anlamıyor bizi. Oha. Evet. Ee, iyiydi iyi. Ee. Dur lan, bir şey soracağım. Bir şey soracağım ben. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Kumru'ya girdik. Soruyorum. Ankara kaç harflidir? Harflidir. Türk yapay zeka. Ankara kaç harflidir? Eee ben yazmadım be. Ankara kaç harflidir? Aha. Ankara be. Yukarıda altı demiş, şimdi beş demiş. Hmm. U, ekmektir. Ekmek. Ekmek. Tersi nedir? Tersi nedir? Tersi kemke. Kemke. Kemkeymiş arkadaşlar. Kemke. Ekmek tersi ifadesi ya. <laughs> Ekmeği tersten oku diyeceğim. Ya.
Allah'ın ekmeği, ekmeği tersten, ekmek tersten oku. Ekmek tersten. Tabii ekmek tersten okunuşu kekme. Bakalım. Kemkek. <laughs> Em, tersinden okuyunca zaten bunun bak zaten e, ekmek bu emkek var ya, tersinden okununca em kekme <laughs> oluyor ya. Ya. Um, ChatGPT mi daha iyi? Sen mi? Sen mi? Gönderdim gitti aga. Çok güzel bir soru. Ben konuları bakalım. ChatGPT daha geniş seçenekler sunabilir ama Türkçe için spesifik olarak geliştirilmiş olmasından dolayı bazı seçenekler şansım bulabilir. Senin tercihine göre hangisi daha iyi? Hmm. Neyse. Ronaldo mu? Messi mi? Bak. Ne diyecek? Güzel klasik. Adı Messi mi? Ronaldo, Cristiano Ronaldo mu? Yine. Oo, yani sen hangisini seçiyorsun? İkisinin de has bir top, top tekniği. Hı? Hangisi? Hangisi? Bu soruya kesin bir cevap vermek zor çünkü çünkü biraz da kritere göre baktığına bağlıdır. Ronaldo ve Messi. Cristiano Messi.
Uy, kumru taktı lan. Uf be. Bir de ChatGPT'ye soralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ChatGPT'ye geldik, soruyorum. Ronaldo mu Messi mi? Hmm, acaba ne diyecek? Ha, klasik tartışma. Hangisi? Evet, bunu yazınca her zaman söylüyorlar. Ronaldo, Messi. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar. Ne?